Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Ben Merve Akkurt, Nevşehir Hacı Bektaş Veli Üniversitesi İlköğretim Matematik Öğretmenliği 3. sınıf öğrencisiyim. Bulunduğumuz karantina sürecinde evde kalmaya özen gösterip, evde kalırken de vaktimizi verimli şekilde geçirmeye çalışmalıyız. Biz yetişkin bireyler olarak durumun farkındayız. Matematikle Evde Kal kanalı olarak bu durumun pek farkında olmayan çocuklar için yapımı kolay, eğitici ve eğlenceli oyunlar hazırladık. Öncelikle oyunumu nasıl hazırladığımı anlatayım. Eş karelerden oluşan 4x4'lük bir tablo oluşturdum. 20 tane pul oluşturdum. Üçer pulluk 4 tane grup oluşturup grupları 4 farklı renklere boyadım. Peki oyunu nasıl oynayacağız? Şimdi bunu anlatayım. Boyamadığımız 8 pula, yani şunlara 4 tek 4 çift sayı yazıp karıştırıyoruz. Ve oynayacak kişiden bunları tek ve çift olarak gruplandırmasını istiyoruz. Sonra tabloyu tek mi çift mi sayılarla doldurmak istediğini soruyoruz. Seçtiği sayılara göre her bir sayıyı bir grupla eşleştirip o renge boyuyoruz. Ve renkli pullara da o sayıyı yazıyoruz. Elimizde bulunan 16 pulu Sudoku'da olduğu gibi satır ve sütunlara aynı sayının denk gelmemesine dikkat ederek doldurmasını istiyoruz. Arkadaşlar ben bu 8 boş pula 4 tek 4 çift olmak üzere sayıları yazdım. Basit olması için öncelikle küçük sayıları yazdım. Şimdi Samet, bunları tek ve çift olarak gruplandırır mısın? Hangisi tek hangisi çift?
Tek, çift.
Tamamdır. Peki tabloyu hangi sayılarla dolduralım? Tek mi çift mi?
Tek.
Arkadaşlar Samet tek sayıları seçmişti. Biz de tek sayıları gruplarla eşleştirdik. Ona göre o rengi boyadık. Diğer renkli olan pulları da o sayının o sayıya göre o sayıyı yazdık. Şimdi ben tabloya birkaç tane sayı yerleştirdim. Bu tabloda satır ve sütunlara aynı sayının denk gelmemesi dikkat ederek dolduracağım.
Samet tabloyu doldurdum. Satır ve sütunları incelediğimde aynı sayılara denk gelmediğini gördüm. Bu şekilde oyunu kazanmış oldum. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın, evde kalın.